Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümünde sizlerle beraberim. Bugün yanımda Kaan var. Kaan hoş geldin. Duo Squad şeklinde bir yeni gelen haritada yargı dağıtalım dedik de.
Hoş bulduk.
Kaan nereye attın oğlum? Ben sudayım. Ha tamam, düzeldim.
Yo, yanında bakta kalıyor her zaman.
Bekle. Yanımızda gelenler var da silah. Tamam, G36C buldum. Oha 3x de buldum. Oynarım. Geldim hemen.
AK var.
Tamam, bir 3 daha sana buldum. Nerede bunlar?
Şu an hiçbir ses almıyor.
Oğlum o kadar adam nereye atladı?
Üst tarafta da %100.
Büyük ihtimalle de oraya atladılar. Tabii
Aynen dur, üstünde bir yerde. Sesleri geliyor.
nereden sıkıyor? Bir tane baygın aldım. Önümde başka biri var.
Bekle. Ya soldaki adamlar beni hiç gör.
Oğlum adamı kaybettim. Tamam, bu ikisini aldım ben. Burayı temizledim.
Tekinler var.
Çatı aşağı atladı. Atladı mı görmedim. Bir dakika bekle.
Çatıda.
Arkada geliyor çabuk ama bir oynamamız lazım.
Biden bunun tepesi.
Watch out!
Tamam gördüm. Gir gir. Arkamızdan da geliyorlar. Lan yanlış bina mı?
Yok, bunun üstünde.
Oğlum adam yan tarafta.
O kesin. Evet, bir yan tarafta.
Ne aldı?
Gel.
Aşağıda da ses var.
Burası ne alaka? Geliyor.
Geliyor.
Alt kattan geliyor.
Tamam. Çektim. Dışarıda bir ses daha vardı. Bas canını.
Gel gel, üst kata gel.
Üst katta mı? Emin misin? Ben dışarıda aldım bak sesi.
Yok, üst kata gel diyorum, ben üst kata çıkacağım. Dur, pusuyor. Pusuyor pusuyor, sesi geldi. Üst kattayım. Bir sürünme sesi aldım. Yatıyor bir yerde.
Ya bu büyük ihtimal şeyde olabilir ama odaların birine geçmiş de olabilir.
O nerede?
Ya bırak şunu ya, gel aşağı inelim. Burası da temiz. Gel gel adam arayalım. Bırak pusuyor bir yerde bekliyor. Gel gel şu skanlara gidelim direkt. Burada kalsın. Bak şu tepeye çıktık mı adamlar önümüzde kabak gibi açıkta. Gel. O ne? Nasıl düşmezsin o spreye ya? Bak şurada biri var da unutturacak bize kendini, sonra gelebilir, haberin olsun.
Marked a location.
Düşmedi.
Üste bir bakalım. Üst aşağımda.
Aşağıda. Çok iyi. Bunların arkadaşları nerede? Öldü.
Eve doğru bakıyordu.
Arkamız gelecek. Ben onları tırsıyorum. Arkaya baksana ara ara. Nerede bu diğeri ya? Sonuncu.
Tepede.
Hangi tepe?
Aa, tepede AFK var bu.
Watch out!
AFK değilmiş adam. Bot
Tamam.
Marked a location.
da değil ha.
Bir dakika. Öldü.
Arka geldi.
Tamam benimki geldi. Tamam hepsi öldü.
Bana arka sıkıyor.
Gel gel aşağı in. Arka değil. O şurası var. Bak şuradan da biri gidiyor.
Marked a location.
Çekebilirsen çek. Şu adamın lootuna bakacağım. 5.56'ya ihtiyacım var. Bir dakika. Lan biri var. Tamam bu bot. Bir tane daha geliyor. Bu da bot.
Kaan onları bırak. Dön dön arkaya dön. Bırak onları, arada kalacağız gel.
Arkada kim var?
Arkada var arkada. Sahil kenarından gelmiş. Bizim geldiğimiz yerden geliyor. Gel. Arada kalacağız. İlk arkaya oynayalım. Bak. Bu ne? Bu bot. Lan bot muydu? Gel gel o zaman oraya oynayalım tekrardan. Bu botmuş. Sesi bot sesi gibi değildi de neyse. O tepe mi kaldı şimdi bize sıkan?
Evet.
Onlar nerede? Bir şekilde onlara oynamamız lazım.
Bu tepedeydi.
Watch out!
Aa bak.
Ne yapalım?
Tam burada.
Watch out!
Ne yapalım biliyor musun? Bunlara yakın oynamamız lazım. Bunlar tepede nasıl oynayalım? Gördüm. Adam çıktı, adam çıktı.
Soldan gitmemiz lazım.
Sprey atacak. Hala atmadı. Bu ne yapıyor? Soldan şu tepeyi alırsak oynarız oraya. Adam gidiyor. Şu önde şurada.
Marked a location.
Biraz vurdum. Biraz vurdum. Da geri çıktı. Oha. Ne denk getirdi lan o? Bekle, kit basıyorum. İkisi de aynı yerde gördün. Bir dakika. Şimdi ben sisleyeceğim şurayı. Şuradan tepeye geçelim. Kaan tepeden oynayalım.
Tepe boş değil mi?
Ya tepe boş gibi. Oğlum bu nasıl sıkıyor? Tepeye onlar da tepeye oynuyor. Kaan önümü kapatacak bir tanesi. Çıkmam lazım.
Sen tepede ol, ben aşağıda olayım nasıl?
Yeter da oğlum. Sal da beni. Sal sal. Yattığı yerden çok güzel sprey atıyor da. Bir naka ihtiyacımız var oradan. Oha.
Canıma bak.
Oğlum ne hikmetse adam efsane, bir dakika. İyice arkalarına dolaşıyorum bekle. Bana info versene şimdi nerede adam?
Tam önümde şu an.
Watch out!
Tam canları yok.
Hala göremiyorum.
Bir sis attılar bak.
Tamam gördüm. Hiç benden haberleri yok, bekle şimdi ikisini alacağım.
Görmen lazım.
Sağ tepeden biri gidiyor, onu hiç ellemedim. Oğlum ta buraya kadar dolaştırdın beni. Lan Kaan. Burada bot geliyor bari, botu bari alayım ya. Tamam nereye kadar dolaştım biliyor musun?
Sen çok dolaşmışsın ya.
Şurada var.
Marked a location.
Lan bot muydu o?
3 var burada.
Bende var. Bot değil.
Yakın.
Tamam aldım. Sesi duydun. Gel orası var. Tamam onu baydın değil mi? Gel. Gel hemen sol tepeden oynayalım. Gel hızlıca serice gel. Botu al. Botu al.
Bir baygın daha. Araç geliyor.
Çok yedi. Tamam. Öldü mü lan hepsi?
Hepsi.
Gel gel. Eline koluna sağlık Kaan. Efsane fight döndü ha. Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Sarıyor bak bu Karakin bu yüzden çok sarıyor. Kaç kilim var?
9.
Oo bende de 10 kill 19 tamam. Daha çok adam var. M24 falan var da kullanmayacağım ya. Gerek yok. Aşağıda adam var. Gördüm geliyor gel.
Tam ne tarafta?
Şu bölgede bir yerde.
Marked a location.
Yani orada gördüm. Tepeye soruyor. Bot da olabilir, adam da olabilir. Emin değilim. Şuradan önünü keseceğim. Aynen gördüm.
Tamam bot. Şimdi kalan 7 nerede? Kalan 7 botsa maç bitmiş sayılır. Bot değilse belli olmaz şimdi.
Çoğu bottur. Ölürler şimdi 2-3 tane. Alan kapanınca ölüyorlar ya.
Olmaz. Ölmesinler oğlum, ölmesinler.
Ben tepeye alıyorum.
Tamam tamam oyna tepeye, ben de oraya oynayacağım. Bu taraf temiz. Kalan 7. Ama iyiydi oğlum, efsane fight çıktı, görmedin mi? Ama ayıp ettin orada, beni ta tepeden dolandırdın. Dolandım öyle.
Sen de çok tepeye gitmişim ya.
Tam üstlerini alayım diye uğraştım o yüzden. Burası temiz. Burası temiz. Arkadaşlar daha fazla bu haritada video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hani bak bu beğeni çok önemli bizim için. Bir like atın. Ben size daha fazla bu haritada video çekerim. Bu haritanın fightları efsane oluyor ve çok güzel sarıyor. O demin öldüren şey miydi lan? Söyleyeyim.
Görmedim. Gözlerim adam arıyor.
Ya benim de adam arıyor. Fıldır fıldır adam arıyorum. Yok. Neredesiniz be? Aa gördüm.
Marked a location.
Gel gel bir ön tepeye al çabuk, bir ön tepeye al. Botsa bile bir adama gidiyor bu. Gideceğiz, onu kaybedeceğiz. Aa bak bir tane de açıkta var.
Bot mu değil mi?
Bilmiyorum ki oğlum.
O arkadaki bot.
Tamam çektim. Bir tane de aşağıda var.
Şuradaki şurada şurada.
Watch out!
Onu da gördüm.
O da bot.
O da mı bot? O zaman oyun bitmiş Kaan. O nereye gitti oğlum? Bot olduğuna emin miyiz?
Bot bot.
Bak emin misin? Oğlum adam çıkmasın.
Watch out!
Tam şu evde.
Bot olsaydı, adam olsaydı zaten 10 defa piklerdi değil mi? Bot.
Şurada.
Watch out!
Daha bunun arkadaşları da var.
Tamam.
Bayıldığına göre.
Bot vardı. Hasar kasalım değil mi? Tamam. Kalan 4 mü? Biz hariç 4. Onlar da mı bot ki?
Bu bayıldı. Kesin bot var.
Oğlum da nerede oğlum? Botu aramak da bir marifet bak var ya.
Evet. Şimdi alan ölecek. İyi izle.
Boşa sıksak üstümüze gelmez mi lan? Suya baksana, genelde suda oluyorlar ha.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Nerede?
Anam adam iki, adam gerçek adam. İki kişiler bekle. Bak sıktılar.
Tamam duydum. Kim onlar?
Tam karşı tepe.
Watch out!
Nerede sıkıyor lan o, ben göremedim. Kaan neresi?
Şu botun kilini çektim.
Marked a location.
Adam nerede?
Adam botu bayılttı. Botun kilini çektim.
Tamam gel bir ön tepeye alalım o zaman. Büyük ihtimal onlar
Adam bir kişi sanırsam ya.
1 mi 2 mi?
Tam emin değilim. Botu da görmüş olabilirim. Sen oyunu arkandayım ben.
Oynayayım da ben adamı hiç görmedim ki.
Bunun arkasında.
Watch out!
Tamam gel. Gördüm. Biraz vurdum. Dayı sen nasıl bir insansın? Sen nasıl bir zihniyettesin? Öyle bir çıkış şekli mi var ya? Neyse. Hala loot yapıyorum. <laughs> Aç gözlülük sınır. Kalan 2.
O bot da bayılmış.
Tamam o zaman hala bot var. Şimdi bak maçın başı ve ortası çok iyi oluyor. Bunun da sonu çok kötü. Yani oyun bitiyor ama hala bot arıyor. Oyun bitti şu an. Kalan 2 büyük ihtimal bot.
En fazla biri bir gerçek adamdır o kadar. Drop attı.
Yok be.
O ne? Ha, siyah alan.
Siyah alan.
Oğlum onu korktum, aklım çıktı yemin ediyorum. Oyun alanı öldü. Aynen, sonuncusu da oyun alanı ölecek şimdi bak.
Öldü biri.
O da gidecek. Ona en azından... Aha! Sen mi attın lan onu?
Benim.
Utanmadan bir de beni patlat. Patlat patlat. Lan. Neredesin?
Hı.
Bak molotof atıyorsun. Sana uçan füze atarım bak. Tutturamadım gerçi.
<laughs>
Tutturamadım. Lan bot nerede bot? Lan bot değilmiş, adam çıkıyormuş. <laughs> Adam oluyormuş bir sprey ikimiz de. Ne gülerim ama.
Yok yok. Ağır pusucudur. Sona kadar çıkmıyorsa.
Evet arkadaşlar, son adam da bot olduğu üzere alanı örerek biz winimizi almış bulunmaktayız.
Sonunda ya.
<laughs> Bayağıdır bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Totalde 24 killimiz var ve 3200'lük bir hasar atmışız. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.